Yunanistan'ın geri ittiği yirmi altı kaçak göçmen Fethiye'de kurtarıldı. Fethiye ilçesi açıklarında Yunanistan unsurlarınca Türk karasularına itilen lastik bottaki yirmi altı düzensiz göçmen kurtarıldı. Muğla'da araç sayısı Eylül ayında arttı. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Muğla'da iki bin yirmi üç Eylül ayı sonunda araç sayısı altı yüz otuz sekiz bin dört yüz otuz üçe yükseldi. Göcek Rixos Sailing Cup yat yarışları sona erdi. Fethiye'nin Göcek mahallesinde bu yıl sekizincisi düzenlenen Rixos Sailing Cup Göcek yat yarışları sona erdi. Fethiyespor'da üç eksik var. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Fethiyespor, Pazar günü saat on dörtte Diyarbakır deplasmanında Amed Sportif faaliyetlerle karşılaşacak.